on birinci sorumuza bakıyoruz. Açıklama aşağıdaki ayetlerden hangisine aittir diye sorulmuş. Evet, yukarıda bir açıklama verilmiş ve bu açıklamanın aşağıdaki ayetlerden hangisine ait olduğu istenmiş. Evet, açıklamaya bakıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan vahiy alması ve müminler için en güzel örnek olması nedeniyle diğer insanlardan farklı bir kişiliğe sahipti. Ancak bu durum onun temelde insan olduğu gerçeğini değiştirmez. Bu nedenle olağanüstü özelliklere sahip değildi. Doğaüstü olarak nitelenen yetenekleri yoktu. Arkadaşlar, metinde e, vurgulanan hususlara baktığımız zaman sevgili Peygamberimizin Allah'tan vahiy alması ve müminler için en güzel örnek olması nedeniyle diğer insanlardan farklı bir kişiliğe sahip olduğu e, ifade ediliyor ve ardından da ancak ifadesinden sonra bahsedilen kısma baktığımız zaman yukarıda sayılan e, biraz önce geçen Peygamberimizin özelliklerinin onun bizler gibi bir insan olduğu gerçeğini değiştirmediğini, onun da diğer insanlar gibi olağanüstü özelliklere sahip olmadığını, doğaüstü yeteneklerinin olmadığı ifade ediliyor. Evet, bu açıklama hangi aşağıdaki hangi ayetin açıklaması olabiliyor denmişti. Bakalım. Şüphesiz ki biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Evet, bu ayetin açıklaması olarak durmuyor. Doğru cevabımız bu değil. B seçeneğine bakalım. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana bir hak olarak okuyoruz. Sen de gönderilen elçilerdensin deniliyor. Evet, bu ayetin açıklamasında olmadığını anlıyoruz. C seçeneğine bakalım. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. De ki görmeyenle gören, gören bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? Evet, C seçenekteki ayete baktığımız zaman Peygamberimizin Allah'ın hazinelerinin kendisinin yanında olmadığını, gaybı yani hissedilir alemin dışındaki alemi bilmediğini, tabi Allah bildirmedikçe bilmediğini, kendisinin bir melek olmadığını, yani doğaüstü güçlere sahip bir varlık olmadığını ifade ediyor. Yani diğer insanlar gibi bir insan olduğu vurgulanıyor. Tam da yukarıdaki açıklamanın ait olduğu ayet olarak karşımıza çıkan C seçeneği doğru cevabımız. Diğer e, Denizli seçeneğindeki ayeti kerimeyi de okuyalım. De ki ey insanlar, gerçekten ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Evet, aradığımız cevap bu e, seçenekte değil. Doğru cevabımız C arkadaşlar.